Öncelikle yüzyılın afetinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Türkiye olarak zor günlerden geçiyoruz. Ağır bir imtihandan geçiyoruz. Ama en başından beri bu yaraları birlikte saracağız diyerek yola çıktık. Bizler Gençlik Kolları Teşkilatı olarak öncelikle Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanlığımızın koordinesinde Kahramanmaraş'ta, akabinde de AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığımızın koordinesinde Hatay, Kırıkhan ve Hatay Antakya ilçelerimizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yaralarımızı birlikte saracağız diye çıktık yola. Burada çok fazla köy, mahalle ve çok fazla depremzede vatandaşımızı, kardeşimizi, abimizi, ablamızı ziyaret ettik. Onların gıda, kıyafet, çocuklarımızın oyuncak ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. Onlarla oyunlar oynadık. Bugün hakikaten AK Parti Afyonkarahisar Teşkilatları olarak ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, merkez ilçe, il genel meclisimiz, belediye meclisimiz yoğun bir şekilde Hatay'a çıkartma yaptık ve bugün çok sayıda e, Kırıkhan ve Antakya'da vatandaşımıza ulaştık. Onların eksiklerini giderdik. E, diyoruz ki inşallah Rabbim bu acıları tekrar yaşatmasın. Rabbim kimseyi böyle bir imtihanla sınamasın. İnşallah bu acılar da geçecek, bu yaraları da hep birlikte saracağız diyoruz. Devletimiz çok büyük. Elhamdülillah burada birçok ilden belediye, birçok ilden sivil toplum kuruluşu, birçok kamu kuruluşu burada yaraları sarmak üzere bir araya gelmiş, kol kola, omuz omuza vermiş durumdalar. Bizler de elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Antakya'da ve Hat- Kırıkhan'da e, bugün girilmedik köy, girilmedik mahalle, ulaşılmadık e, depremzede kardeşimizi bırakmadık, bırakmayacağız inşallah. Bu yaraları devletimizin öncülüğünde, Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde hep birlikte saracağız diyorum. Tekrardan çok çok geçmiş olsun diyor, diyoruz.
Ömrüm sizi beklemekle geçti abi.
Ha işte.
Evet.
Çocuklar falan burada mı senin?
He, torun da.
Ha, maşallah torun bayağı uzunmuş. Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Vay, çadırda var mı eksik ihtiyaç?
İhtiyaç işte var böyle şeyler.
İyi. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımıza çok çok selam var. Bu ekip onun ekibi. Komple e, çadırları da kurduk burada. İnşallah elektriği de e, şuradan trafa bağlayıp onu da yapacağız. Rabbim güç kuvvet versin inşallah. Dua edin. Dua eksik etmeyin inşallah. Amin.
Beğendin mi?
Kız çocuğu var mı? Kız çocuğu var mı? Kız çocuğu.
Torunum var, ver sen.
Tamam. Çadırlar boş mu içi? Başkan? Boş mu içleri? Şu an biz varız. İçeride var mı çocuk? Çocuk yok orada. Şeyde, stok sahasında oynuyorlar. Afiyet olsun. Kardeşim sana da verim. Afiyet olsun. Ben de var. Bu, bu, bu yeni bu değişik. Abla sen de al. Hadi maşallah. Çocuklarımızı da verelim. Al bakalım. Sen de al.
Ne? Bunları da
Sen de al bakalım.
Aldın mı? Yani sen aldın mı?
Al abla. Ha, burada mı o da? Evet. Onun da mı ihtiyacı var? Tamam. Ben vereyim size, getirin. Bir koli siz ona da verirsiniz. Tamam. Ne başkanım?
Tamam yok.
Abi.
Gelen alıyor.
Şunu almadım.
Gelen alıyor. Sen aldın mı? Hadi al. Almak yok, almak yok.
Abi şunu almadım.
İhtiyacınız yok ama ya. Ben ihtiyacı
Uh, as soon you we give the direction of the, they are waiting.
Okay.
And you have any, uh, this will be very good. Okay? You have this.
Okay. Uh, I, uh, I will call from government and I will uh, WhatsApp uh, communication.
Please. Please, please.
Party organization and AFAD. We are working with AFAD.
Very good. Because we want to help whatever AFAD.
Okay, no problem. But uh, I want to. Uh, okay.
Başkanım
O başkan sana bas kart.
Ee, İspanya'dan gelen e, e, Ama sadece e, İspanya'dan şu an.
Aracı nerede?
İspanya'dan, İspanya'dan gelecekler.
We are from Madrid. Yes.
Ee, Evet, depo lazım sadece Reyhanlı'da.
Onu kontak kuracaksın. Depo.
Yani Evet, Reyhanlı'da.
Reyhanlı.
We need the contact uh, of your government to help us to have a warehouse and permit to go the trailers to here.
Reyhanlı'ya mı kuracaklar şeyi?
Onu ben şey yapayım.
Reyhanlı'ya kim bakıyor? Vali irtibat sağlayalım.
Please, because it's coming trailers and we don't have warehouse.
How many trailers?
Birini konuşabilirsek onunla valiyle.
Two, three.
Tamam onu şeye soralım, Mersin buradaki valiye soralım. Reyhanlı'ya kim bakıyorsa numarasını alalım.
Bugün günlerden yine Kırıkhan günü. on üç on dördüncü gündür Kırıkhan'da çalışıyoruz. Bütün Afyonkarahisar Teşkilatı olarak depremin ikinci gününden itibaren bize te-, e, görev tevdi edilen Kırıkhan'da çalışmaya başladık ve bugün de devam ettik. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızı artırarak devam edeceğiz. Bugün de yine genel merkezimizin talimatıyla İl Başkanımızın önderliğinde e, milletvekili olarak ben e, ve İl Genel Meclisi Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, ilçe başkanlarımız, İl Genel Meclisi üyelerimiz ve tüm teşkilatımızla, kadın kolları ve gençlik kollarının teşkilatlarıyla bugün Kırıkhan'da bir tarama yapıyoruz. E, elli altı köy, on yedi mahallede bugün tarama yapıp eksikleri tespit edip anında e, tedarik sağlayacağız. E, İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek. E, tüm e, bugün aynı zamanda e, bütün illerde, yani deprem bölgesi olan bütün illerde AK Parti teşkilatları bu faaliyetin aynısını gerçekleştiriyorlar. Biz her zaman söylediğimiz gibi Allah bu devlete ve millete zeval vermesin. Gerçekten bu millet necip bir millet, bu devlet büyük bir devlet. Başımızda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bize verilen talimatlar çerçevesinde deprem bölgesinde çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Buraya gelip de günübirlik ya da yarım gün gelip ziyaret eden sözde ittifak, Millet İttifakı başkanları, vekillerinde de buradan bir şey söylemek istiyorum. Öyle gelip bakıp gitmek olmuyor. İnsanlar burada yaşamaya devam ediyorlar. Hayat burada devam ediyor. İnsanlara dokunmak, insanlarla ihtiyaçlarını gidermeye biz hazırız. Siz neredesiniz?
Teşekkür ederim efendim. Efendim siz ne söyleyeceksiniz bu organizasyonla ilgili?
Bugün e, Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın başlatmış olduğu Türkiye genelinde e, tüm illerimizin deprem bölgelerini ziyaret kapsamında biz teşkilatlarımız olarak milletvekillerimiz, e, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, belediye başkanlarımız, il genel meclisi üyelerimiz ve il genel meclisi başkanımızla birlikte e, Kırıkhan'dayız. Kırıkhan'da toplamda elli altı e, köyümüz var, on yedi mahallemiz var. Depremin ikinci gününden itibaren bu bölgedeyiz. E, çadırlarımızı kurduk. Oran, oralarda işte elektrik, su tesisatlarını, her şeyini tamamladık. Bugün itibariyle de gıda ihtiyaçlarını ve hijyen ihtiyaçlarını karşılamak üzere tüm ekiplerimiz, teşkilatlarımız sahadalar. Ve inşallah e, Kırıkhan'da ve tüm bölgelerde depremde yaraları sarılıncaya kadar ve onları e, bir nebze olsun rahatlatıncaya kadar inşallah buralardayız. Ve aşevimiz de devam ediyor ikinci günden itibaren. Ve e, buradaki konteyner kentlere devam edecek. Ben buradan tüm e, vekillerimize, başkanlarımıza, teşkilatlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ne zaman bir çağrıda bulunsak ertesi gün mutlaka Hatay Kırıkhan'da oldular. Rabbim inşallah ülkemize bu tür afetleri tekrar yaşatmasın. Ve inşallah buradaki e, yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza da, hemşerilerimize de Rabbim güç kuvvet versin, sabır versin. Biz her zaman arkasındayız. Afyonkarahisar olarak ve Türkiye olarak da arkasındayız inşallah.
Teşekkür ediyorum. Hadi hanım siz ne söylüyorsunuz başkanım?
Ee, bizler de il başkanımızın ve sayın milletvekilimizin bahsetmiş olduğu gibi bugün yine Hatay Kırıkhan'dayız. Depremin ikinci günden itibaren ge-, genel merkezimiz tarafından görevlendirilerek gelmiş olduğumuz Kırıkhan ilçemizde kurduğumuz koordinasyon merkezimizde çalışmalarımızı yaptık. Ee, çadır kentlerimizin kurulumuna kadar, e, tamamladık ve daha sonrasında illerimize dönerek eksiklerimizi, ihtiyaçlarımızı tes-, burada bölgede tespit ettiğimiz ihtiyaçlarımızı tamamladık. Bugün de tüm teşkilatlarımızda kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kademelerimiz, meclis üyelerimiz, il genel meclisi başkanımız, belediyelerimiz yine, e, Kırıkhan'a intikal ettik. E, bizler, e, kadın kolları olarak da ilçe başkanlarımız ve il yönetim kurulu üyelerimizle beraber bugün buradayız. E, tüm, e, köylerimize, Kırıkhan'daki tüm mahallelerimize arkadaşlarımızı ekipler halinde yönlendirdik. Her ekibimize kadın kollarımızdan arkadaşlarımızı da koyduk ki buradaki kadınlarımızın ve çocuklarımızın yaralarını sarmakta, onların acılarını paylaşmakta yardımcı olmaları için. E, ben buradan, e, tüm, e, Kırıkhan'a ve tüm depremzede, e, kardeşlerimize ülkemizin on bir ilindeki tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ederim.
Ee, Allah tabii sadece ülkemizi değil, tüm dünya insanı bu tür afetlerden korusun. Bu bölgemizde Maraş, Hatay ve diğer illerimizde hissedilen bu deprem son bin yılın en büyük afeti. Ancak e, afet olduktan sonra sağ olsun Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin tüm kamu kurumları, il özel idareleri, belediyeler, sivil toplum kuruluşları, yardım kuruluşları, vatandaşlarımız, herkes seferber oldular. Biz de bugün il başkanımızın önderliğinde değerli milletvekilimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, e, Afyon'umuzdan gönüllü insanlarımızla e, Hatay Kırıkhan'a geldik. Burada e, ihtiyaç olan şeyleri elimizden geldiğince e, köylerde, çadır kentlerde, mahallelerde yine il başkanımızın gösterdiği istikamet inşallah dağıtımını yapacağız. Çocuklarımızı sevindirmek için çikolatalar getirdik, oyuncaklar getirdik. Diğer işte kadınlarımızla ilgili, diğer fertlerimizle ilgili ihtiyaç malzemelerini bugün getirdik. Ve inşallah Afyon'umuz Hatay'ımıza, Kırıkhan'ımıza merhem olmaya devam edecek. Tekrar Allah bu tür afetlerden tüm ülkemizi ve dünyayı korusun inşallah.
De e, Kırıkhan AK Parti İlçe Teşkilatı, ismim Baki Bilir. Öncelikle e, bizi sizi burada gördüğüm için çok mutlu oldum. E, yardımlardan ziyade sizleri burada görmek çok kıymetli benim için. E, biliyorsunuz ilçemiz yüz yirmi bin nüfuslu bir ilçe. Yani hemen hemen oturulacak hiçbir bina kalmadı. İnsanlar dışarıda mağdur, soğuk. Yani gıda e, sıkıntıları var. İşte ısınma, barınma sıkıntıları. Tabii bunları Allah'a hamdolsun büyük ölçüde biz bunları giderdik. Şimdi Afyon milletvekilimiz, il başkanımız sağ olsunlar on günden, on beş günden beri, ikinci günden bu yana sahada. Ben de e, yani organizasyonun içindeyim. E, ulaşmadığımız, e, gitmediğimiz köy, mahalle kalmadı. E, peki eksiklerimiz olabilir, var ama yani gönül istiyor ki en e, ücra köşedeki bir e, vatandaşımıza da ulaşalım ki ulaşıyoruz da Allah'a hamdolsun.
E, sıkıntılarımızı yani üç gün önceki, beş gün önceki sıkıntılarımız kalmadı. Hamdolsun devletimiz, milletimiz var olsun. Depremin birinci gününden bu yana askerimiz, ordumuz, asker, her, herkes seferber oldu. Onun için yani ben milletimizle e, gurur duydum. Özellikle Türkiye'den e, her köşeden gelen yardımlarla çok gurur duydum. Ben Allah razı olsun herkesten. İnşallah yaralarımızı hep beraber saracağız. Milletvekilime, il başkanıma, Afyon il başkanıma teşekkür ediyorum. Heyetine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizlerle beraber ben de inşallah çalışmaya devam edeceğim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Orada aşevleri kuruldu. Ya orada yani biz aynı bizim kendi şeyimize bağlı mahalle gibi. Çünkü ova köylerini deprem vurmadı ama dağ köylerini çok vurdu. Oradan hiç eksik olmadık, bilginiz olsun.
Tamam.
Yani yetmiş üç mahallenin siz şu an en az altmış tanesine ulaştınız. Allah razı olsun sizden.
Tamam. Bu öbür merkezlerde şimdi zaten beraber olacağız.
Zaten merkezde biz hiç eksik olmuyoruz. Devamlı şeydeyiz, merkezdeyiz.
Tamam. Bir onları zaten.
Şey yapacağız. Yani emek emeklerinize sağlık, Allah razı olsun.
Bizim sadece şu ekip kaldı. Yedi tane.
Şunu da gönderdiğimiz zaman başkanım, yani biz burada bir saatin içinde yapmış olduğumuz program kırk elli tane köye girdik.
Oo, çok güzel işte. Abi Yunus git. İlk onlar dağıtsın hangisini Yunus gelsin. Yunus da şunu yollayalım.
Tamam. Şu Mehmet, şimdi yönetim kurulu üyemiz var.
Yunus hemen hatta malzemeyi aktarsın geri gelsin.
Mehmet onu gelsin. Buraya dağıtılacak şeyi de dağıttığımız zaman biz şöyle bir rahatlarız.
Tamam.
Sonra deriz ki eksiğimiz ne? Yani nokta atışı bir eksiğimiz kalır. O da nedir? Mesela deriz ki işte şu Yılanlı'ya gitsek mi? Ya da Kurtlu Sarımazı'ya şu radarın olduğu yere gitsek mi? Gibi nokta atışı.
Şey.
Oraların ulaşımı da biraz sıkıntılı, bilginiz olsun.
Tamam.
Onu en sona bıraktım. Eğer gideceksek bile ne yaparız? Ya deriz ki gerekirse ben giderim yani. Sıkıntı yok.
Tamam olur. Ya burada malzeme var abi, ona göre organize ederiz.
Tamam.
Ahmet şu ışıklardan var bak. Işıklardan getir. Işıklardan al.
Alalım başka.
Vallahi bekliyorum. Tayfun Başkan.
Buyur abi.
Gelir misin? Gel.
Hüseyin abi sen kaç araba alacaksın? Sen onun için küçük araba da götür yanında. Aç, açmamış olur. Bu araba bir hemen doldurdun mu?
Ha, hadi bak geç abi.
Tamam. Doldu mu bu? Yok yok bak şey var.
Hem araç da var. İstiyorsan aracı da
Hemen bu araba çıksın abi. İki bayan.